Güneş sistemimize giren bir cisim fizik yasalarına meydan okuyor. 3I/ATLAS. Peki onu iten güç ne? Doğal bir olay mı yoksa başka bir şey mi? O bir komet, yani buz, toz ve gazdan oluşan dev bir kartopu ve yolu hiperbolik. Geldi, bakacak, uzaklaşıp güneş sisteminden çıkıp gidecek. Fakat buzul gezgin güneşe yaklaştıkça beklenen yörüngeden 30 bin kilometre uzakta belirdi. Yani yer çekimi cismin rotasını tek başına açıklamaya yetmiyordu. Bilim insanları buna yer çekim dışı ivmelenme diyor. Basitçe bir şey kuyruklu yıldızı gizlice itekliyor. James Webb cismin parlaklığının iki katına çıktığını, renginin ise maviye kaydığını gördü. Bu da dev bir kütle kaybına işaret eder. Ama hesaba göre kütlesinin onda biri buhar olmalı. Webb'in dedektörleri o kadar gaz bulamıyor. Aralık 2025'te 3I Atlas dünyaya 269 milyon kilometre yaklaşacak. Hubble ve Webb o zaman en keskin görüntüyü alacak. Eğer koca bir gaz bulutu belirirse sıra dışı ama doğal bir komet diyeceğiz. Eğer bulut yoksa elimizde kolay açıklanamayan gerçek bir kozmik anomali var demek.